Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bugün sizlerin karşısına bu güzel kızımla geldim. Bugün tedavi için geldik arkadaşlar. Evet, dünkü videomda hatırlıyorsanız ben şurada bir suçlu yakalamıştım. Bakın bakın, bir suçlu burada var. Bir suçlu da şurada var arkadaşlar. Bakın şöyle gözüküyor zaten. Un biti. Un biti neden ne olur arkadaşlar? Çok sulamadan olur. Bir, havalar çok sıcak olur. Konya bir ara hava çok soğuktu. Birden aniden sıcak oldu arkadaşlar. Sıcaklar bastırdı. Bu da çiçeklerimiz için özellikle bu şekilde yaprak bitini, un bitini seven çiçeklerimiz için, yani yaprakgüzeli, sukulent çeşitleri, bunlar un bitini daha çok çeker arkadaşlar. Bu hava değişimi ve havasızlık. Çiçeğim çok sık olduğu için sanırsam bakın arası şöyle orman gibi, gördüğünüz gibi çok sık olduğu için, bir de hava değişiminden dolayı birden serin havadan sıcağa geçtiği için bu şekilde un biti oldu arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu un bitinin tedavisine bakacağız. Evet, şu güzel kızıma bir bakar mısınız? Maşallah benim bu güzel kızıma. Dallarının arası bakın şöyle gördüğünüz gibi çok sık arkadaşlar. İyi ki tez fark etmişim. Ya da ise bu güzel kızım her an boynunu bükebilirdi. Sen niye boynunu büktün annem böyle? Olduğun yerde de un biti yok ama. Evet, güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstermeye çalışayım. Benim güzel kızım, bakın şu güzelliğe bir bakar mısınız? Her açıdan çok güzel. Sanki mini bir ağaç. Evet, şöyle sizlere bugün un bitini nasıl kurtarırız çiçeklerimizi onu göstereceğiz arkadaşlar. Hasta çiçeklerimizi bu şekilde un biti veyahut da diğer bitlerde, diğer böceklerde nasıl kurtarabiliriz onu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi öyle çok bir fazla yok. Hemen tez fark ettim. Bakın aralarda birkaç var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Ben bunun için sirke kullanacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben elma sirkesi kullanacağım. Siz dilediğiniz evde bulunan elma sirkesi ya da üzüm sirkesi hiç fark etmez. Şöyle şişemin içine küçük bardağa bakın şöyle bir parmak kalınlığında döktüm elma sirkesini. Yani şöyle 3 yemek kaşığı falan arkadaşlar. Bunu şimdi normal su ile sulandıracağım. Normal bildiğimiz çeşme su ile sulandıracağım. Aynı ölçüde de su vereceğim.
Bakın şöyle gördüğünüz gibi kulak temizleyici böyle kulak pamuk var arkadaşlar. Kulak çöpü. Bu kulak çöpüyle temizleyeceğim. Şöyle öncelikle sirke karışımlı suyumuzu bir karıştıralım. Tabii ben bunu bir kereye mahsus kullanacağım. Bu kulak çöpünü bir kere sildim mi ondan sonra bunu bir daha kullanmayacağım, atacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sirkeli suyla ıslattım. Bakın buradaki bu öcüyü, öcü diyeyim artık. Şöyle aldım. Görüyorsunuz değil mi? Seni kımıllı zararlı seni. Un bitimizi aldık arkadaşlar. Sen benim çiçeklerimi yemeye gelirsin ha? Söyle bakayım, utanmıyor musun benim çiçeklerimi yemeye? Söyle bakayım, bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle hafif de üstüne basayım ki ezilsin ki ölsün. Başka bir yere değmesin, sıçramasın diye. Şimdi yeni kulak çöpüyle şöyle tekrar aynı sirkeli suyumuzu 3 yemek kaşığı su, 3 yemek kaşığı sirke arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle gösterebiliyorumdur inşallah. Islattığım bu kulak çöpüyle, sirkeli suyla ıslattığım kulak çöpüyle bu şekilde dallarını temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle buralarda yok. Şu olan yerde bir tane ben biraz önce bir görmüştüm. Minik bir tane küçük. İnşallah onu alabilirim. Evet arkadaşlar, aldım. Onu aldım. Hatta ben de şöyle elimi sirkeli suya değdireceğim. Çünkü elimle almak zorunda kaldım. Şu aralarda da bakın arkadaşlar var. Gördüğünüz gibi iyi ki tez fark ettim. Bu aşırı sıcaktan olur arkadaşlar. Ve dallarının sıklığından olur. Gördüğünüz gibi dalları çok sık. Kullandığım kulak çöpünü tekrar bir daha kullanmıyorum. Arkadaşlar siz de benim gibi bu şekilde un bitine maruz kaldıysanız 3 yemek kaşığı sirke, 3 yemek kaşığı normal su ile karıştırıp un bitini kulak çöpüyle temizledikten sonra şöyle sirkeli suya batırdığınız temiz olacak ama kullanmadığınız kulak çöpünü şöyle dallarına bu şekilde değdirin arkadaşlar. Çünkü aralarında eğer yavruları var ise onları alır. Ve şimdiki yapacağımız işlem arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi benim biraz şöyle suyum var. Bu suya şöyle sirkeli su dökeceğim.
Ve bir püf nokta daha arkadaşlar. Bu şekilde ben şimdi sirkeli suyla çiçeğimi temizledim ya. Bunu güneşe koymayacağız arkadaşlar. Yani kölge varken, dışarıda kölge varken öğlenden sonra yapacağım. Şöyle göstereyim. Sirkeli karışımlı su. Eşimden bu arada yardım isteyeceğim. Şöyle fıs fısımın ağzını kapattım. Gördüğünüz gibi. Bunun dallarını şöyle sirkeli su ile fıslatacağım arkadaşlar. Hiç korkmayın. Bunu ne aralıklarla yapacağım? Haftada bir kere yapacağım. Bu şekilde sirkeli su ile dallarını ıslatacağım. Bunu haftada bir kere yapacağım. Ve ikindinin o ara yapacağım ki dallar güneşi yakmasın. Yani sirke çiçeğimi yakmasın arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sirkeden hiçbir zarar olmaz. Tam tersi çiçeklerinizi kuvvetlendirir, vitamin olur ve hastalıklardan korur arkadaşlar. Bunun için hiç korkmayın. Sadece güneşin altındayken yapmayın. Güneş yokken yapın. İkindin olur, akşam üzeri olur. Ne zaman olursa olur hiç fark etmez. Öncelikle şu bitli dallarını kulak çöpüyle sirkeli su ile silin. Bakın. Kulak çöpüyle bunları silin. Ondan sonra sirkeli su karışımını bu şekilde her yerine nüfus edecek şekilde dallarına sıkın arkadaşlar. Şöyle toprağına da sıkın. Eğer toprağında var ise ölmesi için ve aynı zamanda da toprakta mantar, başka hastalıklar, sinek lavralar da varsa onlara da iyi gelir arkadaşlar bu sirkeli su karışımı. Evet, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte çiçeklerime tedavi uyguladım arkadaşlar. Çiçeklerimde 10 bit olmuş. Sadece yaprak güzelimde 10 bit olmuş. Erken fark ettim. İnşallah önlemini de hemen alırım. Çünkü büyük bir şöyle güzel bir yaprak güzelimde oluştu bu 10 biti. Hani dört gözle bu şekilde güzelleşip büyümesini bekliyordum. Bir de şunu söyleyeyim püf noktasını arkadaşlar. Ben bu şimdi 10 bit oldu ilaçladım ya. Ne olur ne olmaz diye diğer çiçeklerimi yandan çekeceğim. Bunlar benim sardunyalarımın dibindeydi arkadaşlar. Sardunyalarımla dip dibe duruyordu. Şimdi ben bunları sardunyalarımdan yandan çekeceğim. Böyle yalnız ıssız bir köşede kalacak ne zamana kadar? Bu 10 bitleri gidene kadar. Evet. Bugün sizlere bu güzelliğimizi tedavi uyguladık arkadaşlar. İnşallah şifa olur. İnşallah benim gibi böyle 10 biti olan arkadaşlar da bu şekilde sirkeli su ile çiçeklerine çare ve çözüm bulur. Bir arada da bakıyorum arkadaşlar bu şöyle. Hani belgesellerde maymunlar <laughs> yavrularının kafasını ayıklarlar ya, benim çiçek şey de ona döndü arkadaşlar. Şöyle bir yandan da bakıyorum. Çünkü o kadar dalları yaprakların arası sık ki şöyle <laughs> bir yandan bakıyorum. Annem siz bitlendiniz mi ya? Aşk olsun küstüm ama.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere şöyle tedavimizi uyguladık. Yaprak güzelimizi. Şu güzel kızıma bir maşallah demeyi unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.